Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni yirmi altı Eylül iki bin yirmi beş. İşgalin kullandığı veriler devre dışı bırakıldı. Microsoft, bulut hizmetlerinin Gazze ve Batı Şeria'daki sivillerin gözetlenmesinde kullanıldığına dair kanıtların bulunmasının ardından İsrail Savunma Bakanlığı'na sağlanan bazı hizmetleri durdurduğunu açıkladı. İşgal ordusu, kitlesel gözetleme yoluyla elde edilen telefon görüşmesi verilerini depolamak için Microsoft Azure kullanıyordu. Şirket, güçlü tepkiler üzerine sivillerin toplu olarak izlenmesini kolaylaştırmak için teknolojiler sunmadıklarını açıklamak zorunda kaldı. Starbucks hızla küçülüyor. Son beş çeyrektir yaşadığı mali zarardan dolayı Kuzey Amerika'daki bazı kahve dükkanlarını kapatacağını ve personel sayısını azaltacağını bildiren şirket, ilk etapta dokuz yüz çalışanını işten çıkaracak ve yüzün üzerinde dükkanını kapatacak. Borsaya bildirilen açıklamada bayi sayısının iki bin yirmi beş mali yılında yaklaşık yüzde bir azalacağı, perakende harici personel sayısı ve giderlerden de küçülmeye gidileceği belirtildi. Traktörler Versay kapılarına dayandı. Avrupalı çiftçiler A B ile Güney Ortak Pazarı Mercosur arasındaki mal ve ürün ticaretinde uygulanan gümrük vergilerinin kaldırılması ve düşürülmesini içeren ticaret anlaşmasına karşı çıkıyor. Anlaşma kapsamında Güney Amerika'dan ithalatı kolaylaşacak tarım ürünlerinin Avrupa standartlarına uygun olmadığını savunan çiftçiler, Mercosur ülkelerinde sağlık ve çevre düzenlemelerinin daha esnek, tarım sektöründe iş gücü maliyetlerinin daha düşük olması nedeniyle anlaşmanın Güney Amerikalı çiftçiler açısından avantajlı olduğunu belirtiyor. Bu bağlamda Fransa'da traktörler konvoy oluşturarak Paris'e yirmi kilometre mesafedeki Versailles Sarayı önüne giderek eylem yaptı. Bosch on üç bin çalışanı işten çıkaracak. Almanya merkezli teknoloji ve otomotiv tedarik devi Bosch, iki bin otuz yılına kadar Almanya'daki on üç bin çalışanının işine son vermeyi planladığını açıkladı. Ülkenin en büyük sendikalarından I G Metall, bu kararın bölgedeki ekonomik yapı ve tedarik zincirlerini zayıflatacağını belirterek mücadele çağrısı yaptı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.